Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle birlikte Brawl Stars oynayacağım. Evet. Şimdi daha yeni girdim. Hiçbir şeye dokunmadım da teklif gelmiş. Ömer ne geldi?
Ne?
Dükkana ne geldi? Ya rozet gelmiş sadece.
Şunu,
Sadece rozet gelmiş.
onları aldım ben.
Ha, boş ver. Arkadaşlar şimdi bu etkinlik yapalım. Hangi etkinlik? Olsun. Hadi sene yahu. Gel aşamalı yapalım.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar. Lan. Benim en çok seviye kim var onu alacağım. Şöyle. Tamam Edgar al. Ya da Mortis. Edgar ya da Mortis. Hangisini alayım? Ha, bunu da Edgar alırım.
Mortis al.
<laughs> Edgar alalım eşek gibi. Çok hileciyiz ha.
Ya.
Sütüyü al sen, sütü. Sütü var mı? 9 seviye.
Two.
Amber al, Amber, Amber. Amber var sende, Amber.
Öbür mü? Tamam.
Hı, tamam.
Yenemeyiz ki.
Yeneriz. Edgar'la Amber, Kenji. Oğlum yendik ki. Yendik bile.
Yenmedik şu an. Yeneceğiz ya da kaybedeceğiz.
Ama çok çabuk davranmayalım çünkü şansımız yaver gider dedim işte. Evet.
Sakın ölme.
Oğlum siz kime şekil yapıyorsunuz oğlum? Eyvah. Kaç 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 kaç. Gel gel Ömer, arkaya gel. Lan kaçın kaçın. Puanımız var bayağı. Tamam saklan sadece. Ya geride. Ya bu Kenji ne böyle ya bunun zekası? IQ'su kaç bunun?
Bence sıfır.
Ya kaybedeceğiz. Hepsi Kenji yüzünden ya. Kaybedersek hepsi Kenji.
Kenji'nin beyni tam sıfır.
<laughs>
Hatta beyni falan yok.
Lan kaçın kaç. Ömer vur vur. Lan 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 Yusuf. Öleceksin Yusuf.
Ya seni nereden başımıza dert ettik Yusuf'cum ya. Allah. Öldürün, yes. Tamam, yendik arkadaşlar. Oh, yıldız oyuncuyum.
Ay, yıldız oyuncu sen misin?
Evet. İki tane maç kaldı ya. Görev tamamlama. Destansı.
Tamam. Hadi bana bir efsanevi ver.
Lan. Ya niye versin?
Verme.
Niye böyle davranıyorsun? Aa, gizemli açılıyor. Hadi hazır hazır.
Abi bir tane daha. Bana Allah'ım gizemli ver.
Tamam <laughs> hadi.
Gizemli. Süper Ender verdi.
Frank alacağım sonraki maçta. Ya da Edgar. Edgar alacağım.
Hayır, ben Edgar alacağım.
Ben alacağım. Tamam hadi sen ol ya. Bıraktım sana Edgar'ı. Bıraktım. Edgar ol. Lan hani Edgar olacaktın?
Ya yanlışlıkla buna bastım amına koyayım.
Tamam tamam dur. Lan videodayım, küfür etme. Videodayız. Manyak manyak. <laughs> Ne oldu anne ya? <laughs> Ömer öldü.
Ölmedim ki.
Ya bak beni kandırdılar. Hayır. Hadi. Hayır. Yes. Tamam kaçtım kaçtım. Ya niye öldüm? Ya niye öldüm? Allah hayır. Ölecektim.
Adam kendini klonladı az önce.
Ölecektim. Ölecektim. Allah sana Leon. Tamam dur, öndeyiz. Öndeyiz. Geri çekilin. Geri çekilin. Geri çekil. TikTok ne? TikTok miktok falan diyor. Ha bu klon. Bu klon.
Klon değil oğlum.
Ya yanımdaki klon. Tamam hiper şarj bastım. Hayır. Arkadaşlar onu alamadım.
Ya 2 dakika bir.
Hadi yeniyoruz.
Hadi yeniyoruz. Öldü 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 öldü. Hayır kaçın kaç kaç Ömer kaç. Neyse öndeyiz. Tamam ölmeyin, sakın ölmeyin. Sakın ölmeyin. Lan o klon ya, yeme. Yeme şunu işte. Hayır. Hayır ölmeyin. Sakın ölmeyin. Alın lan size. Yes. Tamam arkadaşlar. Yendik. Yine yıldız oyuncuyum.
Oo, bak bak bak.
Oğlum sen hiç adam öldürmemişsin. Aa altın oldum. Altın bir oldum arkadaşlar.
Oo.
Altın bir olduk.
Ali efsanevi çok yaklaştım. Ali baksana efsanevi.
Tamam tamam. Ömer odaya git. Lan çok karanlık. Allah. Odaya geç. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi o Grey'i açamam. Açamıyorum. Şimdi hazırım. Knockout mu? Burada ne seçilir sizce? Bence Crow. Crow seçilir. Şimdi yıldız oyuncu olacağım bununla. Altta saklanıyorum. Hayır. Hayır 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 hayır. Tamam. Hayır zehir. Hayır zehirleyemedim. Olsun. Tamam. Öldürdüm öldürdüm. Hayır ya El Primo ile ben kaldım da. Şimdi. Ama El Primo yakından vurabiliyor. Uzaktan vuramıyor ki.
O yüzden ben bunu alırım da her yere saklanıyor bu ya. Utanmıyor musun lan, kocaman adamsın. Korkma ya, yes. Tamam, yendim. Lan ben niye aksesuar bastım ya? Kafam nedir benim ya? Allah. Yes, tamam, yendik. Lan nasıl Ömer Yıldız oyuncu? Ben 3 kere öldürmüşüm, 0 kere ölmüşüm. Bu 2 kişi öldürmüş, tek bir kere ölmüş. Aha. Tamam. Görev yaptık. Şimdi alalım güç puanı. Ya herkes güç puanı için ağlar. Ben altın için ağlıyorum ya. Jeton için ağlıyorum. Tamamdır. Hayır ya. Şimdi savaş topunda Frank, Frank, Frank. Ya da Rico'ydu ya. Yok, Frank daha iyi ya. Oo. Biz kesin yendik. Ben böyle burada pusudayım. Abi. Abiler. Abiler selamın aleyküm. Aleyküm selam. Hayır. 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 Hayır ya arkadaşlar, öldük. Ay, gol yedik. Ne öldü ya? Hayır. Hayır. Bana ulti basarsa aksesuar basarım. Biliyorsunuz aksesuar dondurma etkisi falan yemiyor. Eyvah. Hayır ya. Arkadaşlar. Ben şu aksesuarı alacağım da alamıyorum.
Hadi şu hayalet dalgıç Rico etkinliğini yapalım. Durun arkadaşlar, Ömer çağır. Arkadaşlar maalesef şarjı yokmuş. Şimdi Rico yaptık. Rico'ya karşı savaşacağız. Rico'ya karşı savaşırken ben Brock olayım. Bu adamın ismi ne ya <laughs> öyle? Hayır, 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 hayır. Ya ultim boşa gitti ya. Allah! Ekber, öleceğim, öleceğim. Öleceğim. Aha, başı dönüyor, başı dönüyor. Başı dönüyor. Dönüyor, başı dönüyor. Dönüyor. Başı dönüyor. Hadi vurun bakalım. Allah. Arkadaşlar vurduk bayağı bir. Allah, kalkan bastı, kalkan yaptı. Kalkan yaptı. Hop hoppa. Arkadaşlar ben o Crow'un etkinliğini bitirdim. Ama Rico'yu bitiremedim. Hayalet Rico'yu. Hadi. Öl artık. Yes. Tamam, öldü. Yes. Oh be. Brock iyiymiş aslında. Bu Ömer bence ne olsun?
Yok, onu olmasın. Onlar şey olsun. Dur bakalım bakalım. Bu ne olsun? Penny olsun arkadaşlar. Oh, efsanevi! Efsanevi arkadaşlar. Efsanevi. Efsanevi. Ömer efsanevi.
Bakayım. Bakayım.
Bak açıyorum.
Aç.
Açtım. Allah kahretsin ya.
Allah kahretsin.
Yıldız gücü geldi arkadaşlar. Ah be. Sevinmişti. Oysa ki benle oynayacak var mı? Please. Ya arkadaşlar bunlar ne yapmış? Biz artık 5. sınıfız. 5F yapsalar ya. Aga be. Artık 5. sınıfız. Ama hala grubumuz var. Ben 5'im arkadaşlar bunlar. Ana beni başkan yardımcısı yapmışlar. Bak kulüp adını değiştirin artık ya. Suriname ne? Ya bunlar liderlik tablosunda çıkmak için ülke değiştiriyorlar arkadaşlar ya. Kulüpler bak. Biz şu an Suriye işte liderlik tablosundayız. Şunu Türkiye yapsınlar. Türkiye yapın. Ya bu gereken kupa niye böyle ya? Biz bunu bir 10.000 yapalım. Tamam. Allah Allah. Herkes öyle gelecek mi kardeş? Bize biraz çok kupalı biri.
Hazır verir misin?
Lan başladı ya maç.
Oğlum ben yokum.
Maç başladı. Ya kapıyı da açık bıraktı arkadaşlar. Çıldıracağım.
Adam orada ne kadar uğraşıyor, biz burada <laughs> komiklik yapıyoruz. Wow. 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 Eyvah, eyvahlar olsun. Eyvah, tamam. Ya oyun yine kasıyor arkadaşlar. İşte bir yandan video çekip oyun oynarsak böyle olur. Hem hep kasıyor. Hayır, hayır, hayır. İşte VPN indirmek lazım o yüzden. VPN indirmenin etkisi bu. Allah arkadaşlar, arkadaşlar bakın. Bakın bu robot biraz fazla olmaya başladı. Başladı. Hayır, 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 hayır. Ah, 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 ah. Ay Allah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah. Allah. Yes. Tamam, yendik arkadaşlar. Öf, zordu ya. Zorladı bayağı. Gizemli. Arkadaşlar çok şanslı geliyor bunlar. Ama rozet geldi. Bak, çıkan enderliklerden memnunum. Ama gelenlerden memnun değilim. <laughs> Şu haberlerden bir hediye falan geliyor. O yüzden bakmak lazım. Şimdi bunu bitirelim hemen. Ya, çok az kalmış. Hadi.
Hayır, hayır. İki. Hayır. Ben niye böyle şarkılar söylüyorum ya? Hayır, ben onlardan değilim arkadaşlar. Arkadaşlar ben onlardan değilim. Hayır, bana inanmalısınız. Ben onlardan... Allah kahretmesin, bak kimdi o? Kimdi o ölen? İğrenç Mustafa. İğrenç birisin. Sen gülüyorsun. Crow. Ya da Darryl. Bilmiyorum. Ya hangisini seçeceğim? Bence bunda arkadaşlar, bunda Spike. Spike alınır. Spike bence en iyisi. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Hadi bakalım. Deme takalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Tamam. Hayır. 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 Ya öldüm ya. Öldük ya. Ben takımımı ölümsüz yapacağım. O köşede bekleyeceğim. Onlar öldürecek. Ben de burada takımımın ölümsüz olmasını sağlayacağım. Ben burada hiç ölmeden duruyorum. Benim sayemde hep takımım doğacak.
Allah Allah. <laughs> Takımım değildi, ben doğdum. Hayır Ömer, sakın ölme Ömer. Lan ne yapıyorsun, adamın üstüne gittin. Adamın üstüne gidiyor. Arkadaşlar. Oo, 20 dakika olmuş, bu maçtan sonra kapatalım bence. Çünkü yani bayağı çok 20 dakika. Çünkü yani ay arkadaşlar, hayır. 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 Öleceğim. Hayır ya. Taktiğim işe yaramadı. Bekle Ömer beni. Bekle beni Ömer. Hayır, deliye dönme süresi çok az kaldı. Öldürün şunu hemen. Hemen öldürün lütfen. Deliye dönmeden öldürelim. Ya Emz ne yapıyorsun? Dalın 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 dalın. Al sana. Hayır. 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 Lan deliye döndü. Eyvahlar olsun. Hayır ya, artık ölümsüz. Galiba ölümsüz gibi bir şey. Lan gitme üstüne, ne yapıyorsun? Üstüne niye gittin? Ya arkadaşlar, bu çocuğun zeka sıkıntıları var galiba. Ya koca adamın üstüne gidiyor ya, çıldıracağım. Oğlum bayağı hasar veriyor bu.
Ne oluyor? Bayağı bir çıldırdı. Ya işte erkenden öldürmezsek böyle olur ya. Böyle olur. Böyle olur. Arkadaşlar maç bitmeyecek galiba ya. Bu maç bitmez. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Arkadaşlar öldüm. Hayır ya, maç bitti, maç. Maç bitti. 20 saniye kaldı ki. Bitti bitti. Bitti arkadaşlar. Yani o kadar uğraşın sonucunda. Kaçmayın. Hala kaçıyorsunuz bak ya. Ah. Lan 8 dakika 7 6 5 4 3 2 1. Hayır. Ya. Arkadaşlar bu video bu kadar. Daha fazla bu tarz video için like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.